Evlilikte aşkı yaşatmanın püf noktaları. Eşinize saygı duyun. Onu dinliyor gözükmeyin. Gerçekten dinleyin. Onu olduğu gibi kabul edin. Eleştirmeyin. Doğru tartışmayı öğrenin. Ona zaman ayırın. Onu düşünün ve düşündüğünüzü onu mutlu edeceğini bildiğiniz şeyleri yaparak gösterin. Eşinize sizin için farklı olduğunu hissettirin. Maddi boyutunu esas almadan onu mutlu edecek ufak sürprizler hazırlayın. Özel zamanlar yaratın. Karşı taraftan beklemeyin her zaman her şeyi. Önce siz yapın ki karşılığını alın. İlişki güncelleyin. Eski günlerde gittiğiniz yerlere ziyaretler yapın. İlk günlerinizi hatırlayın. Unutmayın, eşinize mesai harcamazsanız iflas edeceğinizi bildiğiniz gibi evliliğinize mesai harcamazsanız onu kaybedeceğinizi unutmayın.